Şu anda piyasa fena değil, iyi. Yani işlerde bir kıpırdama var, canlanma var. Çünkü yenide de var, ikinci elde de var. Yani fena değil, işler gayet güzel. Şimdi şöyle bir şey var zaten, fiyatlar büyük mağazalarda aşırı yükseldiği için insanların yani alım güçleri biraz daha düştüğünden dolayı işte bu sefer öbür ikinci el mala daha rağbet çoğaldı. İnsanların talebi var, ondan sonra gençlerin çok talebi var. Yani işlerde sıkıntı yok yani. Eskiye moda diye yani moda olduğu için yani 90'lara bir merak var. İnsanların geçmişe bir özlemleri var. Ondan dolayı talep var yani şu anda. Daha çok ayak elbise olduğu için mont, ceket olur, mont olur. Bu 80'lerin geniş kalıpları, elbiseleri olur. Onlara daha çok talep var. Bir pantolon 250 lira, ikinci el 50 liraya alırsın, 70 liraya alırsın. Onun temizlik durumuna göre, kalitesine göre yani alırsın yani 4 kat, 5 kat fark var aralarında. Montlar tabii ki bir mont 1000 lira normalde yeni mont. İkinci el monta düştün mü 150 lira, 200 lira, 100 lira. Yani o civarlarda tabii ki 5 katlı arada fark var.